Boşanmadan gelme demiştim sana, defol.
Mine aç şu kapıyı yoksa kıracağım.
Ne yapıyorsun ya? Delirdin mi?
Ben sana dün bir soru sordum. O adamla görüştün mü dedim. Görüşmedim deyip bana yalan söyledin.
Evet görüştüm. Mecbur kaldım çünkü.
Mecbur mu kaldın?
Beni o kadar yalnız, o kadar çaresiz bıraktın ki mecbur kaldım.
Sen bu adamdan para almışsın Mine. Ne yaşıyorsun ya sen, ne yapıyorsun?
Benim o parayı toplamam lazımdı Somer. Bütün borçlar benim üstüme. Senin aklın fikrin Türkan'da. Gözün başka birini görmüyor ki.
Bırak şimdi Türkan'ı mürkan'ı. Ben bu evliliği neden yaptım Mine? Neden annemle ben bu pazarlığa girdim? Neden ben hiç tanımadığım birinin hayatını mahvettim Mine? Sırf senin Allah'ın cezası yatırımlarının borçlarını ödemek için. Peki sen ne yaptın? Seni affetmeyeceğim. Bitti.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.